Maskeyi ağzına burnuna takacaksın kardeşim. Yani lütfen bunu götüne takma. Nefesini ensemde hissediyorum. Üzerine çıkma, yapamam, yapamam. O kovalıyor, ben kaçıyorum. Ben evliyim. Ben evliyim. Ben evliyim dememek lazım. Ben iyiyim ya, bende bir şey yok. Korkma ya, korkma ya, bende bir şey yok. Merhaba değerli izleyiciler. Konumuza kurallara uyan ve mazereti olanları tenzih ederek, mazeretsiz yapanları da kastederek başlıyoruz. Geçen markete gittim de bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Taktım maskemi, girdim marketin içerisine, alacaklarımı hızlı hızlı bir şekilde aldım ve kasaya doğru yöneldim. Fakat ben kasaya doğru ilerlerken arkamda, neredeyse dibimde diyeceğim statüde bir tane kız. O da benimle beraber arkamdan dibimde dibimde yürüyor. E ben uzaklaşıyorum, o yaklaşıyor. Ben uzaklaşıyorum, o yaklaşıyor. Ama fakat kasaya geldim artık ve daha ileriye gidebilme şansım yok. Çünkü önümde bir müşteri var. Ve baktım hala dibimde. Nefesini ensemde hissediyorum. Ve baktım olacak gibi değil. Döndüm arkama. Dedim ki hanımefendi ben evliyim. Ben evliyim dedim. Afıl afıl bana baktı. Dedi ki e dedim üzerine çıkma, yapamam, yapamam, olmaz bu iş dedim. Başladı sapık sapık diye bağırmaya. Güvenlik görevlileri vesaire geldiler. İşte araya girmeye çalıştılar çünkü bu esnada hem sapık bağırıyor hem beni kovalıyor, ben kaçıyorum. O kovalıyor, ben kaçıyorum. En nihayetinde güvenlik görevlileri başarılı bir şekilde bayanı durdurdu. Ondan sonra tabii benim sıram geldi ve ben alışverişimi ettim, çıktım, gittim. Fakat idrak edemediğim konu şu oldu. Şimdi benim tepeme de çıksan, dibime de girsen, sıra bende ise sen benim sıramı beklemek zorundasın. Yani iki metre mesafede de beklesen, dibimde de olsan bu senin için hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Süre aynı süre olacak. Ancak iki adımı değiştirecek. Yani iki adım daha yakın durmuş olacaksın. Ama süre olarak hiçbir şey değişmeyecek. Kısaca bunu idrak, et, idrak etmekte zorlanan bu kişilere seslenmek istiyorum. Vallahi sürede hiçbir şey değişmiyor. Buradan neyi çıkarttık efendim? Neyi çıkarttık buradan? Demek ki neymiş? Ben evliyim dememek lazım. Bir de şöyle modellerimiz var. Bunlar da şu şekilde modeller. Ee, efendim, ya arkadaşım mesafeyi tutar mısın? Diyorsun adama. Adamdaki cevap şu. Ya bende bir şey yok. Ben iyiyim ya, bende bir şey yok. Korkma ya, korkma ya, bende bir şey yok. Yahu sen nereden biliyorsun bunu arkadaşım, sende bir şey yok. Bunu bilim adamı bilemiyor. Bilim adamı bile on dört gün içerisinde kuluçka döneminde bu olayın farkında değil. Yani sen nereden öğrendin bunu? Nereden biliyorsun sende bir şey yok? Hadi onu da geçtim. Onu da at bir kenara. Sende yoksa ya bende varsa?
O zaman ne olacak? Belki bende var. Bir diğer anlayamadığım, anlam veremediğim konu ise de şu maske. Şimdi maskeyi ya bakıyorum insanlar kravat yerine, yani kravat tak desen takmaz ama papyon gibi maskeyi boğazına takıyor. Şimdi bir de yeni moda çıktı. Michael Jackson modası. Michael Jackson böyle kolunda bir bandı vardı. Şimdi bunlar da koluna bant niyetine maskeyi takıyor. Bunu, bu modaya ayak uydurmaya başladı. Hani havalı oluyor herhalde. Yani e, gözüne uyku bandı niyetine takanlar da var. Onu da görüyorum. Yani onu da Sayın Sağlık Bakanımız yayınlamıştı. E, gözüne takmış maskeyi işte rahat rahat uyuyabilsin diye tabii ki. Yani göz bandı takmadan mümkün değil, uyuyamayız. O yüzden de hani o an esnada işte maskeyi gözümüze takıyoruz uyuyabilmek için. Şimdi idrak edemediğim, bu maske nereyi koruyor? Nasıl koruyacak? Şimdi bunu nereye takmamız lazım? Gözümüze mi? Ağzımıza mı? Burnumuza mı? E, kolumuza mı? Bacağımıza mı? Gırtlağımıza mı? Götümüze mi? Nereye takmamız gerekiyor korunmak için? Yani gittikçe ilerliyoruz. Kola kadar, bacağa kadar inmiş durumda bu maske. Korkuyorum yarın öbür gün bazı vatandaşlarımız bunu götüne takacaklar. Götüne takarsa korunduğunu zannedecek. Herhalde muhtemelen belki hani oradan da mı hava alıyor bunlar? Yani bunu bu şekilde kullananlar acaba oradan da mı hava alıyor? Bunun da şaibesi ve şüphesi içerisindeyim. Şimdi götüne taktığı zaman acaba diyorum kendini korudu. Hani arkadan kendini korumuş oluyor ya. Ama önden beni koruyabilecek mi? Ya da götünü mü dönerek insanlara yürüyor? Bunu anlayamadım. Maskeyi ağzına burnuna takacaksın kardeşim. Ağzına burnuna takacaksın. He, bir de şu var. Sadece ağzımıza takıp da burnumuzu açık bıraktığımızda da olmuyor bu iş. Güzel kardeşim benim. Olmuyor. Orada da iki delik var. Anladın mı? Orada da iki, iki delik var. Yani bunu idrak edemiyorsan Sağlık Bakanı bunu bas bas bağırıyor. Ama sen bunu hala idrak edemediyse orada da iki delik var. Anladın kardeşim benim? Yani götünü koruyorsan burnunu da koruman gerekiyor. Yani bunu düzgün takacaksın. Düzgün takarsan o zaman biz bu işin önüne geçebiliriz belki. Ama bu şekilde sen bunu götüne taktığın sürece bizde bu Covid olayı hiçbir zaman bitmeyecek kardeşim. Bitmeyecek. Başka çaresi de yok. Yani lütfen bunu götüne takma. İlle de götüne bir şey takmak istiyorsan tıpa da var. Yani tıpa da var. Ücretsiz de gönderiyoruz yani. Sen adresini yaz. Şafak.
Başak.
Şafak. Kullanma. Yaya git. Daha gül.
Sen gül abi.
Daha. Otur evinde, balkonunda hava al. Giy. Giy. Neden görmüyorsun? Başka bir yere git. Giyme beyaz.
Tamam.
Niye yorgunsun? Cevap ver. Nereye gidiyorsun? Oy amali amali. Canım sıkılıyor. Kim kovalıyor?
Kim kaçıyor?
Çekinme, gül konuş.
Neden sakalın var? Neden yaşlısınız? Bugün yeme. Gönder onları. Gelmesinler. Tamam hadi, hadi. Git tıraş ol. Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Senin için denerim.
Eve gitme.
Niye?
Başka bir yere git. Nasıl içiyorsunuz? Bana vurma. Bize iki tane döner kes.
Melike.
Nadide.
Bedide.
Melike.
Nadide.
Bedide.
Abi bırak beni. Ne oluyor abi?
Ne var benzininde? Bitirmeseydin benzini.
Değil mi?
Abi ben kalkayım, siz ondan sonra bu işi yapın, ne olur?
Büyüğü, ortancası, küçüğü de evde.
Abi sen ne diyorsun ya?
Natasha'larla geziyor, telefonları susmuyor.
Zenginim zenginim diyorsun, dediğin araba çalışmadı gelir.
Her petekten bal alan kim? Vesaire.
Yaptım zaten.
Bıyık.
Nasıl? Söyle kız söyle.
Şükretmek lazım.
Parası az olan emekli mi oluyor?
Vallahi kaderim nereye götürürse.
Bana bağış edin, siz çalışıp ödersiniz. Bunu bilmiyorsunuz, öğrenin lütfen. Siz darda mısınız?
Paramız yetmiyor.
Telefonla oynadığını gördüm. Bunlar hep kıl.
Yok tüy.
Birkaç saat daha yap git.
Dedikodu yapamıyoruz lütfen.
Bende niye post çıkmıyor?
Manyak mısın sen ya? Zahmet, zahmet, zahmet. Bir sussanız.
Başka dışarıdan bir şey istiyor musun?
Allah Allah. Hayır yazmıyorum kardeşim, bu kadar şeyi bana niye yaptırdın?
Yok yok, güzel değil ya, ne güzeli ya.
Buraya beni beğenmeye gelmediniz. Çok mutlu oldum sizi görmekle ya. Alacaklarınızı alın ve gidin.
Benim eşim çok güzel, benimki doksan altmış doksan.
Köpekler çemkirir lütfen.
Sakal bırakmadığınız için sünnetin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Siz şimdi bunları almıyor musunuz? Son gelişiniz olur inşallah.
Evet, küçük küçük olsun, küçük olsun. Daha küçük, daha küçük. Daha küçük, daha
Abi siz yarım saattir burada dolaşıyorsunuz. Abi ne yapıyorsunuz burada ya?
O poşetleri doldurmuş cebine sanki dilenci gibi.
İleri oraya saklıyorsun, kötüleri buraya indiriyor. Al şunu tart, gidelim biz.
Hanımefendi bak beni sinirlendiriyorsun.
Peşimde geziyorsunuz, görüyorum.
Tencereyi yakacaksın, bu kadar ıspanaktan ne olur ya?
Şunu tartar mısınız?
Ablacığım bozma lütfen.
Yani bu olmaz ki.
Abla lütfen çıkar mısın buradan?
Görmüyor musunuz, anlamıyor musunuz?
Abla, abla ne yapıyorsun? Poşetleri hepsini alıyorsun. Ne diye yaşıyorsunuz ya? Ben anlamadım.
Şu an on altı yaşında mısınız?
Açım da aç aç.
Sulu fasulye diye bir yemek mi var?
Ben doğduğumda babam beni büyük yazdırmış.
Teyzenize benziyor muyum? Teyzenizin yaşında mıyım?
Kurulayıp benim dedim ya fasulyeyi.
Beyefendi sabahtan beri teyze teyze deyip duruyorsun ya. Sinirlerimi bozma ya.
Ben mercimeği bu hıyar çorbasına benziyorsun.
Nasıl bırak beni. Zıkkımın kökü var. Biz zaten hıyarlara hıyar çorbası veriyoruz.
Bu mu mercimek ya? Hiç mi mercimek görmedim?
Ya değil.